Merhaba arkadaşlar. Commandos Strike Force'un son bölümünü oynuyoruz. 14. bölüm. Oyunu bitiriyoruz. 14. bölüm Defend Our Mother Russia. Evet, bakalım bu görevde bize son görevimizde ne gibi zorluklar var. Hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Bir meydan. Ha, bir tane küçük kuçumuz var. Ha, geziyor. Beyaz kuçi.
Nazis! Nazis incoming!
Naziler, Naziler geliyorlar diyor. Aha, bir adam gitti. Bir adamımız gitti. Of. Ona bomba düştü tepesine.
Get away while you can and find some cover.
Okay, I'll get to a good sniping position.
Evet, bu bölgeyi savunacağız. Bu bölgeyi onlara teslim etmeyeceğiz. Hadi bakalım. Pardon. Şimdi önce ikinci karakterimiz var burada. Önce buna geçip karşıdan gelenleri bir gördüklerimizi alalım.
Defend your positions and take care of the flanks. And remember, don't waste ammunition.
1 2 3. Allah. Ay, gitti ya. Yakaladım. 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 Doldur, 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 doldur. Yakaladım.
The Nazis are retreating! Take care of the wounded and spread out. Go, go, go!
Ne olacak? Rating. Oo, bombardıman. O arada şuradan hemen şarjör alayım. Şöyle. Evet. Assault.
Shoot the officers to stop their advance.
Gelen gelene ya. Nedir arkadaş? Hitler bütün askerlerini bize mi gönderdi? Ya.
Hadi. Heh. Onu da yakaladım. Bir tane daha. Bir tane daha. Buldum mu bilmiyorum. Bomba düştü. Yalnız son bir mermi. Hemen şunu alayım. Koş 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 koş. Şurada. Sen böyle bir kenarda doldururken mermiyi. Şimdi sıra bu adamda. İkinci adamımız da. Bir yerde komutan var.
Shoot the officer!
Gitti.
That will stop the Nazis for a while.
Şimdi geri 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 geri. Dur burada. Hemen pozisyonumuza geri dönelim. Burada keskin nişancımızın önemi çok büyük. Arkadaşlar.
That will stop the Nazis for a while.
Nereden geliyor bir nişancı burada. Hadi bu kadar bak ya.
Say cheese.
Yakındakileri bari siz alın ya. Uzaktakileri ben alıyorum arkadaş. Ha komutan oldun şans eseri. Ay anasını bombardıman geldi. Ya ben bir saniye. Sen bana şuradan bir medikit. Gelen askerleri kaldırmaya falan iyi oluyor.
The Nazis are advancing!
Haydi.
Retreat!
Kaç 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 kaç. Üstteki adama, üstteki adama çabuk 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 çabuk.
Marvelous.
Bir leylek bizim.
The library has been taken. Watch those windows!
Önce şöyle bir diyelim şöyle. Sonra şurada nerede bizim adam? Burada bir adam vurulmuş bizim ya. İçeride mi? Çabuk çabuk çabuk. Nereden gelmiş bunlar?
The Nazis are trying to blow up our defenses to the west.
Allah. Şu tarafta görev çıktı. Hop. Kaç kişi geliyor bunlar be? Burada şey mi var ya? Bir tane beyaz da şurada var sanırım.
The Nazis are trying to blow up our defenses to the west.
Aa. Allah, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Ya buradaki adam. Yaralı asker, yaralı asker. Kütüphanenin içinde askerler var.
Still, everybody take cover in the building. Come on, lady!
Herkes içeri, herkes içeri, herkes içeri. Sanırım görevleri başarıyla tamamladık.
We're surrounded. We have to regroup and take positions in this building.
If reinforcements don't arrive in 5 minutes, we'll have to retreat.
That is not an option, comrades. We must defend this square with our lives.
What's that sound?
Aha da. Naziler tankla geldi.
Oh, shit!
Boruyu da kaldırdı.
Hands up!
Oh!
Incoming!
Saklanın. Aha! Aa, takviye kuvvet geldi. Kurtulduk.
What the?
It's a T-34. Here comes the cavalry.
We are safe!
Kurtulduk diye bağırıyor.
Sir, sir, the reinforcements just arrived.
Takviye kuvvetler geldi komutanım. Saklandığınız yerden çıkın diyor adam. <laughs>
Oh, okay. Coming right now.
Okey.
Thank you, comrade.
Aha, motorlar da geldi. Motora bak. Paletli motor. Bizim üçüncü adam da geldi.
Good job, men. You gave them one hell of a beating.
Bu kılık değiştirmede uzmandı komutan.
We could have used some help, sir.
I've been busy.
Ah, was she a looker, sir?
Enough of that, Hawkins. Let's go. These boys can take it from here.
Aha, köpecik geziyor yine dışarıda.
Know what? I could do with a vacation.
Aha, arkada oturuyor.
How about Berlin, Frank? Herr Brown could give us a guided tour.
Hi, hadi hadi gel. Geliyor bak arkamızdan.
Now that is a shitty vacation. <laughs>
Evet, bölgeyi güvenlik altına aldık, temizledik, güzel. Aa, tutuklamışlar da Nazi askerlerinden. Evet arkadaşlar, son bölümü de başarıyla tamamladık. Oyunumuz sona erdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Oynamamızı istediğiniz bir oyun olursa yorum olarak videoların altına yazmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Esen kalın, hoşça kalın.